Merhabalar arkadaşlar, Bıyık family sayfamıza hoş geldiniz. Bugün Dünya Kupası videosu çekeceğiz. Dıt dıt dıt.
Dıt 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 dıt.
Dünya Kupası
Kupası bizim de.
Bizim de.
bizimdir.
Ee, Katar bize bunu o elli beş kaç günlüğüne verdi ya? yirmi dokuz günlüğüne verdi.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz günlüğüne bize emanettir. Katar'a, Katar e, milletvekiline buradan <laughs> teşekkür ederiz. İstoç'tan aldık. beş kilo altındır bu. <laughs> Her neyse çok güzel ama.
Evet, bence de.
Şöyle Dünya Kupamızı şöyle tutalım buraya. Böyle. Tabii buraya şey kim e, lider olursa ismini yazacağız, yollayacağız.
Aynen öyle.
Biz vereceğiz. Kim şampiyon olduysa. Tamamdır. Biliyorsunuz ki biz maçı tepki videoları çekiyoruz. En çok Fenerbahçe'nin maçlarını koyuyorduk ve ilk kez ama ilk kez Galatasaray'ın bir maçı tepki videosunu koy- koyalım dedik. Ve ben beş yüz like istemiştim.
Yüklenelim.
Ama çok yoğun bir şekilde maç tepki videolarımız izlendi. Galatasaray'ın videosuna çok güzel bir like yağdı, izleme oldu ve çok güzel yorumlar geldi. Ondan dolayı çok teşekkür ediyorum. Sırf ben değil, ailem de çok sevindi. Ailem adına da çok e, çok teşekkür ediyorum.
Evet.
İyi ki varsınız. Bundan sonra da Galatasaray'ın maçı tepki videolarını da
Teşekkür ederiz.
Çekeceğiz.
yükleyeceğiz.
Bol bol yeniler inşallah.
Hadi başlayalım.
Evet, şimdi şeye geçelim. Dünya Kupası maçlarına. Ben fazla Dünya Kupası maçlarını anlamıyorum. Pek fazla dikkatimi de çekmiyor. Çünkü sonuçta Türkiye yok. Nerede o iki bin, iki bin ikideki e, Türkiye?
Maalesef Türkiye.
Nerede? Şimdikiler gerçekten tırt. Ondan dolayı birkaç tane takım e, öne çıkıyor Dünya Kupası'nda. Özellikle Ronaldo'nun takımı. Bir de Muslera'nın takımı. O ikisi, ikisini tutuyorum. Tamam.
Bir takım tutman lazım senin.
Hayır.
Tamam.
Ee, A grubuyla başlayacağız. A grubunda ev sahibi Katar ilk kez katılıyor.
İlk kez.
Yani ben yoksa ev sahibi olmasa katılabileceğini sanmıyorum. Şu an Dünya Kupası'ndaki en zayıf kadro Katar'a ait.
Neden? Ha. Günah.
Umarım hakemler yardım etmez. Gruptan sonuncu olarak çıkacaklarını düşünüyorum. A grubunda Katar, Ekvador, Senegal
Doğru.
Senegal, Hollanda,
ve Hollanda bulunuyor. Ee, Hollanda grubun favorisi Senegal ile birlikte. Bizim gönlümüz tabii ki Fenerbahçeli olduğu için Valencia'nın takımı
Valencia.
Ekvador'dan yana. Ekvador inşallah bu grupta inşallah birinci olur.
Apple birinci olur. Hatta ikinci de olabilir.
Olsun, ikinci de olabilir. Valencia'dan bol bol gol bekliyoruz.
Ronaldo bekliyoruz.
Bizim şu an ligimizdeki gol kralı olduğu için.
Yeter ki onlar üçüncü, dördüncü olmasın.
Evet.
Ha, bu arada kanalımıza abone olup like atarsanız çok mutlu oluruz.
Gol olursun. Çok seviniriz.
Herkese çok teşekkür ederiz destekleriniz için. Ve sıra geldi B grubuna.
B grubu. B grubunda ee, B grubu
İngiltere, Amerika, Galler, iran var.
bence B grubunda Dünya Kupası'nda şu an dört beş adet favori var bana göre.
İran.
Onlardan bir tanesi de İngiltere.
İngiltere.
Bence İngiltere doğru.
Yani e, kadrolar çok geniş, geniş. Yarı final, en az yarı final yapacaklarını düşünüyorum ben.
İngiltere'de her yerden çıkması olmayacak yani.
Evet.
Evet, doğru.
Her neyse artık.
İngiltere, Amerika, Galler ve iran. Galler'in kadrosu e, bence çok güçlü değil son Avrupa Şampiyonası'na göre. O yüzden İngiltere ve e, iran gruptan çıkar diye düşünüyorum.
Düşünüyorum ben de.
Tamam, hadi bakalım, izleyeceğiz ve göreceğiz. Sıra geldi C grubuna.
İzleyeceğiz ve göreceğiz.
C grubunda ben söyleyeyim. Arjantin iki kez Dünya Kupası'nı almış.
Almış.
Arjantin'i destekliyoruz. Suudi Arabistan, Meksika ve Polonya. Ee, Suudi Arabistan'la pek fazla bir bilgim yok.
Hiç yok.
E, Meksika, Polonya ve Arjantin çok iyi ve bu grup çok güçlüymüş.
Evet, doğru.
Ondan dolayı bizim favorimiz, şahsen benim favorim Arjantin.
Messi'nin dünyanın en iyi oyuncusu olduğu iddialarını öne süren birçok kişi var.
Messi.
Evet, çok var.
Ee, ama henüz bir Dünya Kupası kazanamadı.
Yok.
Alamadı.
Ronaldo da kazanamamış.
Yazık.
Ronaldo da kazanamadı. İkisi şu an e,
Yalan.
Hı hı.
Yazık.
emeklilik dönemlerine yaklaştılar. Bu Dünya Kupası onlar için son.
Ronaldo son.
Son.
Finish.
O yüzden Messi ve Messi'nin takım arkadaşları bu Dünya Kupası'na asılacaktır. Kazanmak için ellerinden gelen her şeyi yapacaktır.
Yapacaklardı. Benim gönlüm Ronaldo'dan. Çünkü Ronaldo Messi'ye göre e, daha böyle sanki dünyanın, nasıl derler ona?
Diğer evet, doğru.
Müslümanlar daha çok yakın.
Ha, bizde bizim gibi, evet.
Müslümanlara daha çok yakın. Ondan dolayı
Ama Ronaldo falan
Arjantin otuz beş maçtır yenilmeyen bir ülke şu anda.
o
Çok formdalar.
Oo,
Messi özellikle çok formda. Çünkü geçen sene biraz sönük geçmişti onun için.
evet, Sonic.
Bu sene golleri, asistleri ve oynadığı oyunla e, turnuvaya da çok hazır geldiğini düşünüyorum.
hadi bakalım.
Evet.
E, bana göre favorilerden, dediğim gibi beş favoriden bir tanesi de
Hı.
Arjantin.
Arjantin'dir.
D grubuna geçiyoruz. D grubunda ben söyleyeyim hayatım, sen de yorumları yap.
Tamam.
Fransa, Avustralya, Tunus, Danimarka. Fransa da iki kez bu zamana kadar iki kez Dünya Kupası'nı almış.
Özellikle de e, son Dünya Kupası'nı alan takım olarak da
Evet.
Biliniyor.
Fransa gene öne çıkıyor.
Ee, iki tane orta saha oyuncusu eksik. Geçen senenin, e, geçen Dünya Kupası'nın yıldızlarından Kante ve Pogba bu Dünya Kupası'na sakatlıklarından dolayı katılamadı.
Hı hı.
Ama ellerinde Mbappe gibi güçlü bir silah var.
Hay be, demek öyle.
Şu an dünyanın en iyi oyuncularından biri olarak gösteriliyor
Tak.
Tamam, bakacağız,
o da.
Sıra geldi E grubuna.
göreceğiz. Ve sıra geldi E grubuna. Almanya, Japonya, İspanya ve Costa Rica.
Costa
Çok bildiğimiz, genelde dünya kupalarında e, önde giden takımlardan biri Almanya, e, Japonya, İspanya ve Costa Rica.
Almanya, Japonya, yani Japonya.
Almanya bu zamana kadar dört kez Dünya Kupası almış.
Kupası almış.
Helal olsun adamlara.
Bu arada,
Her Dünya Kupası'nda e, yani kadrolar güçsüz de olsa gene de bir yarı final ya da çeyrek final oynuyorlar.
bu arada ben bir şey söyleyeceğim.
Söyle bakalım.
Japonya burada birinci olur.
Sen Japonları çok seviyor çünkü.
Japonyalı Japonya Japonya hiç Dünya Kupası alamadı. Çok eskiler. Bir de bir de şey böyle çok eski oyuncular var.
Kızım onların ayakları değil, beyinleri çok çalışıyor çünkü.
Çok böyle.
Senin için bu grupta biz de Japonya'yı tutalım o zaman.
Tamam.
Hadi bakalım. Bu grupta Almanya birinci, Japonya ikinci çıksın.
Ama
Evet.
İspanya zaten eski gücünde değil.
evet.
Bence o da üçüncü olur.
Bence İspanya dördüncü olur. Ben Japonya'nın birinci olacağına inanıyorum. Ama ikinci de olabilir.
Hadi bakalım. Senin için Japonya'yı tutuyoruz.
Evet.
Japonya.
Ya Japonya.
Şöyle yapıyoruz. Nasıldı?
<laughs> Tamam.
Japonyalıyız. Konnichiwa.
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 Geçiyorum, F grubuna geçiyorum.
Şöyle koy ben de göreyim sana karıştır. <laughs> Evet.
Şimdi F grubuna geçiyorum. F grubunda Kanada, Hırvatıstan, Belçika ve Fas var.
Ya
Oo, bu grup garip bir grup.
Bir
Hırvatıstan son Dünya Kupası'nda final oynamıştı.
garibanlar grubu.
Şu
evet doğru.
Hmm.
an ellerinde yıllanmış şarap gibi olan bir futbolcu var. O da Luka Modric.
Allah Allah, şarap marap ne diyorsun ya sen?
Modric inanılmaz bir futbolcu. Yaşlandıkça daha da iyi oynuyor. Geçen sene e, Şampiyonlar Ligi'ni kazandılar. Bu sene de onlardan e, bir beklentim var benim.
Ben bu gruptan hiç kimse tutmuyorum.
Bence onlar ben
Belçika. Biz Belçikalıyız.
Ne münasebet?
Biz Belçikalıyız.
bence beş
Çünkü Batshuayi orada.
Hmm.
bence beş
Batshuayi vurdun, gol olsun. Bu gruptan birinci olarak çık.
bence bence ikinci olacak onlar.
Batshuayi'yi tutuyoruz biz bu grup.
Japonya birinci, ben de ikinci diyorum.
Japonya değil o. Başka grup.
Ha tamam.
Şimdi ben bu takımları doğru düzgün ben desteklemiyorum. Çok cringe e, tepkiler de vermek istemiyorum.
Doğru.
Ondan dolayı sadece maçta çıkan kavgalara, benim için kavgalar önemli. E, ne kadar çok kavga olursa ben de o kadar çok tepki yapacağım.
Galatasaraylı.
Çünkü onların gol atmaları beni hiç ilgilendirmiyor.
Evet doğru.
Çünkü Türkiye yok sonucunda.
Evet Türkiye'yi çok üzüldüm.
Her neyse devam ediyoruz. G grubuna geçiyorum.
G grubuna geçelim.
Hmm.
Heh.
Evet.
Çok
Brezilya. Brezilya tam beş kez Dünya Kupası almış.
Dünya Kupası almış.
Helal olsun adamlara ya, samba.
Bu senede Benim gözümde yani beş favori demiştim. O favorilerden bir tanesi Brezilya.
Brezilya'da tanıdık futbolcu var mı?
Brezilya.
Neymar.
Neymar varmış.
Vinicius Junior. <laughs> İsmini tam söyleyemiyorum ama kalecileri çok güzel.
Tamam.
Şu an e, Liverpool'un kalecisi ve Manchester City'nin kalecisi.
Brezilya Junior.
İkisi de onlar da Sırbistan, Kamerun,
Brezilya. Özür dilerim.
Ve İsviçre var.
İsviçre yani ne yapıyor ediyor her sene e, Avrupa Şampiyonası da olsun, Dünya Şampiyonası da olsun gruplardan çıkmayı başarıyor.
Bir şekilde çıkıyor.
İsviçre ikinci, Brezilya birinci olur diye düşünüyorum.
Ben de düşünüyorum.
Ve sıra geldi H grubuna. Bu, bu grubun son grubu. sekiz gruptan son grubu.
Evet. Evet.
Uruguay iki kez Dünya Kupası almış. Gana, Portekiz ve Güney Kore.
Bu grup e, bence en çekişmeli maçlara sahne olacak grup.
Evet, ben de öyle duydum.
Çünkü
Bu grup çok önemliymiş.
Ronaldo'nun takımı Portekiz var.
Aa, Ronaldo.
Ve senin destekleyeceğin Muslera'nın takımı Uruguay var.
Muslera.
Ee, Afrika'dan Gana ve bizim de eski futbolcumuz olan Kim Min-jae'nin takımı Güney Kore var.
Kimi Jene?
Evet.
Kim?
<laughs> Kimi Jene?
Kim?
Kim? <laughs> Tamam o zaman ben...
Kim? Bütün isimleri, oyuncuların ismi kim onlarda? O yüzden karışıklık olmuyor.
Tamam. Sen kimsin? O kim? Her neyse. <laughs>
Uruguay ile Gana bence çok e, kritik bir maç yapacak. Çünkü en sonki maçta Suarez doksandan eliyle topu çıkarıp penaltı yaptırmıştı. Oyundan atılmıştı ama gol atamamışlardı ve şeyi elemişlerdi. Gana'yı elemişlerdi.
Bir dakika, sen bu kadar takımların her şeyini hatırlıyorsun. Sen bir soru söyleyeyim.
Hı.
Bizim evlilik yıl tarihimiz ne zaman? on iki saat düşünürsün şimdi.
Bilmiyorum.
Adamın doksan dakikada topu tuttuğunu hatırlıyorsun da onu mu hatırlamıyorsun?
Çok kritikti. Çok kritikti.
Allah, o da kritikti.
Onu uçtu tuttu. <laughs>
Bunun hesabını bu videodan sonra söyleyeceğim.
Ne söyleyeceğiz?
Evet.
E, Dünya Kupası'nda otuz iki tane takım var.
Var.
sekiz gruba ayrılmış ve yirmi dokuz gün sürecek. Bu yirmi dokuz gün boyunca e, sıra sıra maçlara tepki videosu çekeceğiz. Sizden e, bol bol izleme ve like istiyoruz ve sizlere bir nacizane hediyemiz de olacak.
Diyoruz. Ve de olacak.
Bizim maçlarımıza ne kadar çok izleme ve like gelirse e, en çok like atan, beğeni atan, e, bizi destekleyen bir tane takipçimize bu Dünya Kupası'nı
Ve kafasını
Hediye
hediye
vereceğiz.
olarak göndereceğiz.
edeceğiz. Hediye olarak yollayacağız. Tabii bu Dünya Kupası bittikten sonra e, aramızda istişare yapacağız.
Ya.
En çok yorum atan e, kişiyi e, tespit edeceğiz. Tabii bunun için belki Instagram'dan çekiliş de yapabiliriz. E, son maçta bunu detaylı bir şekilde size aktaracağız. Ondan dolayı maça tepki videolarımızı izleyip bize destek verirseniz çok mutlu oluruz.
Çok oluruz.
Ama Eğer bunu duyun, duy, duyacaklar ve herkes böyle like atacak, yorum atacak. Sonra hangisini yapacağız? O biti biti mi yapacağız?
Bir seçim yapacak kızım.
Bir seçim yapacağız.
Belki sen seçersin.
Ha. Olur.
Belki de taneme seçtireceğiz.
Belki. Tanemi seçtiririz, evet.
Olur.
Instagram'da bir canlı yayın yaparak ya da YouTube'dan bir canlı yayın yaparak e, tespit edeceğiz ve yollayacağız.
Olur. Çok.
Sizin favoriniz kimdir? Dünya Kupası'nı kim kazanabilir? Hangi oyuncu öne çıkabilir? Bunları da yorumlarda yazarsanız
Evet.
Seviniriz.
seviniriz.
Söyleniriz.
En büyük Cimbo, başka büyük yok.
En büyük Fener
Kanada bekle bizi. Ay.
Başka büyük yok.
yok.
Katar bekle bizi.
Türkiye.
Biz geliyoruz.
En büyük Türkiye.
Türkiye.
Biz gelemiyoruz
Türkiye.
Türkiye.
ama biz gelsek yeter.
Biz gelemiyoruz ama biz gelsek yeter.
Biz gelsek yeter yani.
<laughs>
Sonucunda bize
Türkiye.
Türkiye.
emanet, bize bu kupayı emanet ettiniz. Teşekkür ederiz. İstoç'tan aldık bu arada.
sekiz gram altın oldu.
İzleyen herkese teşekkür ederiz. Umarım videoyu sonuna kadar izlersiniz.
İzlemişsiniz.
Kanalımıza abone olursanız seviniriz.
Abone olursanız.
Bol bol like atın lütfen. Bıyık Family.
Abone olmayı unutmayınız.
Bıyık.
Hadi gidelim bari.
Allah'a Allah'a emanet
Emanet.
Yapalım.
olunuz. Hoşça kalınız.
Hoşçakalın.